Saysanız sıralayamazsınız, bitiremezsiniz. Kalem kalem Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini saysanız bitiremezsiniz buyuruyor. Bu kadar nimetleri Cenab-ı Hak size verdi. Sabahleyin kalkıyorsunuz, Allah'ın efendim ekmeklerini sofranızda kılıyorsunuz, yiyorsunuz ama namazı kılmıyorsunuz. Çocuğuna oğlum sofraya gel diyorsun ama seccadeye gel demiyorsun. Oğlum işe kalk, okula git diyorsun. Oğlum namaza kalk demiyorsun yahu. Nasıl babasın sen? Nasıl annesin? Sana baba anne denmez. Efendim diyor oğlum baba diyor. Diyor ama lafın gelişi bu. Böyle baba olmaz. Baba çocuğunu sofraya çağırdığı gibi seccadeye de çağıracak ki ona baba diyelim. Tamam mı Müslümanlar? Müslümanlar. Bak çocuk iki gün yemek yemese üçüncü gün acile koşuyorsunuz. Çocuk namaz kılmıyor, bir şey yok, hiçbir problem yok. Ben her zaman bir şey söylemeye çalışırım. Acırım o çocuğa ki senin gibi bir baba ve annenin ocağında ve kucağında büyüyor. Hoca ne var bizde? Kusura bakma, sende babalık yok. Senin babalığını kuş da yapıyor. Babalıktan sen çocuğun karnını, kursağını doyurmayı anlıyorsan bunu kuşlar da yapıyor. Kuştan farkımız nedir? Kuştan farkımız ya buneyye la tüşrik billah. Oğlum Allah'a eş koşma. Oğlum müvehhid ol. Oğlum ehli tevhid ol. La ilahe illallah Muhammed Resulullah de. Tevhidi bozma. Oğlum Allah'tan kork. Ya buneyye inna entekum miskale habben min hardel. İlâ ahirlaye oğlum hardal kadar hayrın veya şerrin olsa bunu ister göğün üstlerinde yap, ister yerin altlarında yap, ister kayaların içerisinde yap. Ye'ti bihallah. Allah o hayrını da o şerrini de karşına çıkartacak oğlum. Allah'ın beğendiği bir babanın, bize örnek gösterdiği bir babanın çocuklarına, çocuğuna yaptığı nasihatı Kur'an-ı Kerim bize duyuruyor. Lokman Aleyhisselam. Bak o da baba, biz de baba. Evet. Ve sonra ne diyor? Ya buneyye akimis salâ. Oğlum namazın dosdoğru kıl. Oğlum namaz kıl. Hanım namaz kıl. Kızım namaz kıl. Oğlum örtün, kızım örtün. İşte kuş ana, kuş baba bunları diyemez. Onun babalığı sınırlıdır. Yuva yapar.
Yavru yapar, yavrusunu besler, yuvadan uçurur, analığı babalığı bitmiştir. Bizimki ondan sonra başlıyor. Nasıl? Bedenini besledik, şimdi ruhunu besleyeceğiz. Neyle? Tevhidle. Başka? Allah korkusuyla. Başka? Namazla. Başka? Diğer efendim İslam'ın ahkamıyla, ahlakıyla Müslümanlar. Bakın, taş Allah korkusundan dağın başından dağın dibine yuvarlanıyor. Müslüman Allah korkusundan yatağından seccadeye yuvarlanamıyor. Şimdi taş mı sert, ben mi sert? Taş sert ama ben ondan sert. Cemaat-i Müslümin. Onun için kalplerimizin sertleşmesi noktasında, gönüllerimizin sertleşmesi noktasında son derece duyarlı ve dikkatli olmamız lazım. Çünkü ayetlerin, hadislerin ilk efendim müracaat noktası bizim kalbimizdir. Eğer kalp e, ayete, hadise müsait değil ise ondan sonra o insana ayetten, hadisten, Allah'tan, ahiretten hiçbir şey veremezsiniz. Onun için kalplerimizin katılaşmasına seyirci kalmamalıyız. Kalpleri katılaştıran, işte ayet-i kerimeden bunu okudum. Bir daha hadis-i şerif söyleyeceğim size. Bu ayet-i kerimedeki önemli nokta şurası. Yahudi ve Hristiyanlar, onlara kitap geldi, kitapla canlandılar.